Bizim Türk futbolunun gerçekten tansiyonunun düşmesine ihtiyaç var. Bunun için biz Galatasaray olarak ne elimizden ne gerekiyorsa yapmaya hazırız ve bununla ilgili de hep pozitif mesajlar vermeye çalışıyoruz. O yüzden kendi açımdan hep konuşuyorum. Yani biz bu yolda devam edeceğiz. Özellikle yine burada bulunmamızın nedeni demin söylediğimiz gibi geçen sene şampiyon olduğumuz için buradayız ve E, tabii yine gönül isterdi. Bunu Arabistan'da da söylemiştim. Suudi Arabistan'da da söylemiştim. Gönül isterdi burada hep beraber birbirimize sarılarak, poz vererek e, burada bir resim verip yarın da maçı oynamak. E, ama şu anda burada beraber değiliz. Yarın içinde ne olacağını tam bilmiyorum. Ama dediğim gibi biz e, Türk futbolu için, ülke için bir kere, yani sadece Türk futbolu için değil, Türkiye'nin gerçekten e, hiçbir şekilde kaosa ihtiyacı yok. Biz o kadar büyük şeyler yaşadık ki yani dedim, demin de söyledim, bir deprem felaketi yaşadık. Daha geçen sene hepimiz birlik olduk. Bütün kulüpler birlik oldu, oyuncular birlik oldu. E, bu maçın önemli nedenlerinden biri de bu gelirlerin, yani hem maçın deprem bölgesinde oynanması hem de bu gelirlerin deprem bölgesine bağışlanması. O yüzden yine e, burada olma isteğimi tekrar belirteceğim ve dediğim gibi e, tansiyonu düşürmek için özellikle e, ligin de son periyodu biliyorsunuz. E, burada da üzerimize ne düşüyorsa e, yapmamız gerekiyor. O yüzden kazanan tabii ki Türk futbolu olsun, Türkiye olsun. Eğer biraz Türkiye'yi düşünüyorsak bence ülkemizi düşünüyorsak bu anlamda da ülkemizi düşünüyorsak bu anlamda da daha çok verici olmamız gerekiyor.